Çayın kahvenin yanına çok lezzetli bir atıştırmalık hazırladım. Tarifini sizlerle paylaşmak istiyorum. Büyük çay bardakları ile bir çay bardağı su. Kaynadıktan sonra üzerine bir çay bardağı zeytinyağı veya sıvı yağı veya elli gram kadar tereyağı. Kaynayıncaya kadar karıştırıyoruz. Üzerine iki tatlı kaşığı şeker. Çay kaşığının ucuyla bir fiske de tuz ekliyoruz. Şeker erinceye kadar karıştırdıktan sonra bir çay bardağı dolusu unu da ekliyoruz ve hızlı bir şekilde ocağın altını kısarak karıştırıyoruz. Şimdi ocağın altını kapattım. Sıcağıyla bir iki dakika daha çeviriyorum. Daha sonra ılıması için bir borcama veya derince bir kaba alıyorum. Ilıyan hamurun üzerine yavaş yavaş yedirerek üç tane yumurta ekleyeceğim. Bütün hamura güzelce yediriyorum. Çok cıvık olduğunu düşündüğüm için bir kaşık da un ekledim. Tekrar güzelce çırpıyorum. Yumuşak, pürüzsüz, akışkan bir hamur elde ediyoruz. Kıvamını da göstermek istiyorum sizlere. Bu şekilde oldukça akışkan bir hamur. Yani profiterol hamuruna göre biraz daha akışkan olması gerekiyor ki fırına koyduğumuzda yayılsın ve bisküvi büyüklüğünde dilimler elde edebilelim. Bir sıkma kabına alıyorum. Yağlı kağıt serdiğim fırın tepsisine aralarında boşluk kalacak şekilde yayıyorum. Toplamda birer yemek kaşığı kadar ölçüler. İsterseniz bir yemek kaşığı kullanarak da ekleyebilirsiniz. Bu şekilde bir sıkma torbanız yoksa. Tamamını bir tepsiye yaydım. Bu arada fırınımı açtım. yüz seksen derecede ısınmış fırında pişiriyoruz. Bir yaklaşık on beş yirmi dakikada çok güzel kabardı. Daha sonra fırını kapatıyoruz ve içinin kuruması için bir on dakika daha bekletiyoruz fırında. Bu önemli bir detay. Daha sonra hazırladığınız herhangi bir pastacı kremasıyla içerisine birer tatlı kaşığı kadar ekleyerek iki parçayı üst üste gelecek şekilde dilimler elde ediyoruz. Son olarak üzerine de evde hazırladığım çikolata sosu döküyorum.
Fıstıkla süslüyorum. Deneyecek olan herkese kolay gelsin. Afiyet olsun. Beğenmeyi ve takip etmeyi lütfen unutmayın. Farklı tariflerime de göz atabilirsiniz. Gerçekten çok lezzetli. Mutlaka denemelisiniz. Hoşça kalın. Kolay gelsin.